10. Köyün bilgisiyle berabersiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoşluklar getirdiniz. Bugün düşündüm, dedim ki ilişkinde nasıl davranmalısın? Daha mutlu olabilmek, daha keyifli olabilmek için ilişkinizde nasıl davranmalısınız? Bunu sorayım dedim. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, ilişkinizde nasıl davranmalısınız? Kupa ikilisi çok güzel. Tılsım Prensi, Kılıç Beşlisi. Peki. Bir de soru cevap kartlarına soralım bakalım. Saçmalama dedi. Önce yarım kalanı tamamla. Kesin takıldığınız bir şey var, onun için saçmalama çıktı. Garantisi yok dedi. Peki. Açıklama kısmında açılımın ne demek istediğini sizinle paylaşacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu?